Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ses diğerlerinden incedir? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız tek sesin ardından çalınan hangi şıktaki ses bu ses ile aynıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan aynı anda çalınan üç ses duyacaksınız. Ardından çalınan hangi şıktaki sesler bu seslerden farklıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ses diğerlerinden kalındır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ses diğerlerinden kalındır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız tek sesin ardından çalınan hangi şıktaki ses bu sesten farklıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan bir ezgi duyacaksınız. Ardından duyacağınız hangi şıktaki ezgi bu ezgiden farklıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan bir ezgi duyacaksınız. Ardından duyacağınız hangi şıktaki ezgi bu ezgi ile aynıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ses diğerlerinden incedir? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı.
Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ritim diğerlerinden farklıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ezgi diğerlerinden farklı çalınmıştır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ses diğerlerinden incedir? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ezgi diğerlerinden farklı çalınmıştır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan duyacağınız hangi şıktaki ritim diğerlerinden farklıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Birazdan aynı anda çalınan üç ses duyacaksınız. Ardından çalınan hangi şıktaki sesler bu seslerden farklıdır? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı.